Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız? Vallahi bunu aldık, dedik şöyle bir çıkalım, Adapazarı'na gidelim. Ee, Adapazarı'nda gezelim, kahvaltı yapalım böyle ailecek.
Anne bu yatınca çıkıyor.
Güzel bir gün olsun dedik. Hava da bayağı nemli. Öyle çıktık. Bu arada benim yine uçuğum çıktı. Arkadaşlar yani bu ay kaçıncı uçuk sayamadım. Gerçekten şu uçuk muhabbeti canımı o kadar sıkıyor ki, çünkü canımı acıtıyor yani. Ve hani bağışıklığımın düşük olduğu anlamında da geldiği için canım da sıkılıyor. Bundan dolayı bir özellikle doktora gitmek istiyorum. Niye çıkar yani? Sürekli bir insanda uçuk çıkar mı? Normalde tehlikeli bir şey biliyorsunuz. Hani ufak görünüyor ama dikkate alınması gereken bir şey. İstanbul'a dönünce bir doktora gitmek istiyorum bu konuyla ilgili. Çünkü çok çıkmaya başladı sürekli sürekli. Kızım da arkada, böyle ailecek gidiyoruz. Bu haftayı böyle gezme, tozma olarak değerlendirelim dedik. Zaten haftaya da artık döneceğiz Allah izin verirse. Okullarda zaten ayın birinde açılacak. Anca gideriz. Evimizin alışverişiydi, Zeynep Ala'nın okul alışverişiydi derken orada da işlerimiz var yani. Şimdi Adapazarı'na gidiyoruz. Orman Park'ta bir kahvaltı yapalım. Sonra da oralarda gezelim, çarşısını gezelim. Bir de böyle e, ne alırsan yüz T L'ci vardı ya, oraya da uğramak istiyorum. Kocam bey götürürse. Götürür müsün kocam?
Hı hı.
Götürürüm.
<laughs> Dalmış. Uykudan yeni uyandı.
Seni götüremez.
Hmm, tamam. Hele hele. Hadi otur, kemerini tak anneciğim. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın.
Düz, düz,
Biz şimdi geldik, arabayı park ediyoruz. Bakalım, ben e, yıllar yıllar önce gelmiştim bayağı. Hatta fotoğrafım bile var burada. Özlem'le kahvaltıya gelmiştik yine galiba.
düz, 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 düz.
Hava da şansımıza biraz kapalı. Ha, iyi aşkım. Telefonu da unutma.
Ay baba ben sana düz diyorum.
Sen hiç dinlemiyorsun kızım ya.
Ama ben terliklerimi giymek.
Terliklerin yok evde. Hadi git ayakkabılarını. Böyle orman gerçekten insanı rahatlatıyor ya. Hemen daha içeriye girmeden bir huzur kapladı içimi. İçerisi çok güzeldi işte benim en son geldiğimde. Bakalım hala aynı mı? Şöyle teller yapmışlar, ağaçlardan dökülen dallar aşağıya inmesin diye. Çok mantıklı olmuş.
Hayvanat bahçesi de var.
Evet aşkım. O yüzden zaten istedim Zeynep hala gezer diye.
<laughs> Gördün mü? Burada ördekler de oluyordu ama var mı şimdi bilmiyorum kızım. Bakarız. Gel şöyle gezelim. Gel gezelim. Ha? Hadi gel. Nasıl aşkım mekan?
Güzel.
Güzel değil mi? Şu, şu tarafta mı? Restoran neresi yazıyordu aşkım? Şu taraf gösteriyor. Önce kahvaltımızı yapalım mı? Hı? Şöyle şemsiyeleri koymuşlar. Çok güzel olmuş. Burası kafe bölümü mü? Çok güzel aşkım ya. Harika. Biz içeriye oturduk. Şöyle iç mekanı var. Şöyle de dış mekanı var ama oralarda yer yoktu. O yüzden böyle içeri oturalım. Yedi. Şimdi böyle kızımla kahvaltı yapacağız. Kızım ve babasıyla. Tabaklarımız geldi. Şöyle tabak istedik biz iki tane ama Zeynep Ala'ya da verdiler. Her yerde kendini sevdiriyor bu cimcime. Aşkım çaylarımızı döker misin bebeğim? Tamam. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Dur niye odaklamadı?
Galiba.
Heh. Dün anneannesi şöyle bir şey aldı Zeynep hala. Hadi gel. Geç. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Şu e, hayvanat bahçesine de bir bakalım dedik. Hayvan.
Hayvanat bahçesine mi gidiyoruz?
Ya ufak böyle küçük hayvanlar varmış. Şurası nargile, nargile kafe herhalde.
Ne? Ufak nerede şimdi? Ay,
Şimdi şu tarafta herhalde.
ne?
Bakacağız. Ah, bak buralardalar.
Anne.
Aa, baksana neler. Ü, ü, ü. Ü, ü, ü. Çok bir şey yok. Tavuklar falan varmış Zeynep hala. Gel bakalım. Dolaşalım şöyle.
Anne bunu çantana koy.
Tamam.
Ben
Şimdi Sakarya'nın çarşısına geldik. Zeynep hala koşturuyor. Hele bir dolaşalım buraya. Çok da sıcak değil. Çok güzel oldu gerçekten böyle sıcak olmaması. En azından başımıza güneş geçmez. Gel bir tane.
Yüz bin var mı?
Ne yüz bin aşkım. Şu koç başlarını çok beğeniyorum arkadaşlar ama bunlar çok pahalı ya. Ama çok güzel değil mi? Baksanıza. Vallahi ben altın çok seviyorum. Burada da çok güzel, çok değişik model. Şu neymiş aşkım acaba?
Eski Cumhuriyet.
Eski ortası boş baksana. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Keşke benim olsa. Zeynep hala de ki keşke benim olsa de.
Keşke benim olsa.
<laughs> Hadi yürü.
Aa, bu ne benim? Ham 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 ham
Hadi gel. Ay şuradaki set de çok güzel.
Biraz yağmur başladı. O yüzden katlı kapalı pazara gidiyoruz. Yağmur birazcık dindi. Biz de şimdi o işte her şey yüz T L olan yere gidiyoruz. Biraz uzak gideceğimiz yer ama olsun. Yürüyüş yapmış oluyoruz en azından. Buraları da yeni düzenlemişler. Sadece minibüslerin geçtiği bir alan oluşturmuşlar. İyi ki de arabayla gelmedik çünkü karıştırırdık buraları. Şu ileride zaten hemen. Adapazarı'ndan Karasu'ya giderken şöyle hmm, sebze halleri oluyor. Sebze meyve halleri. Karpuzu, kavunu falan çok güzel oluyor. E, karpuz aldık, kavun aldık, bir de üzüm aldık. Karpuzu, kavunu bagaja koyduk ama üzümü yiyoruz. Bayağı da güzel şeyler var. Yani her şey var bildiğiniz manav gibi. E, incir sordum. İncirin kilosu üç yüz elli liraymış. Dedim yemesek de olur. <laughs> Çıkacak zaten. Bir aya kadar falan çıkmış olur. Böyle buradan aldık bakalım. İnşallah kavun da karpuz da güzel çıkar. Afiyetle yeriz. Arkadaşlar biz şimdi köye geldik. Size şöyle aldıklarımı göstereceğim. Çok fazla bir şey almadım aslında. Yani ihtiyaç olan ürünleri aldım daha çok. Şöyle beşli şu e, setlerden aldım. Bunlardan burayı da almıştım. Ben bunlarda, e, bunları evlenirken de almıştım. Çok e, memnunum. Bir tanesini kaşığını kaybettim hatta. Böyle küçüklerle yapmak daha pratik oluyor benim için. Bunu İstanbul için aldım. Sonra buradaki evde kepçe falan var ama bir tane var. Bir tane aldım geçen gün hatta. O yüzden şöyle buradaki ev için kepçe. Şöyle bir, ne bunun adı?
Spatula.
Aynen spatula, kepçe. Bir de bundan yoktu.
Anneanne
Bundan aldım. Şöyle.
kaç?
Bunun iki tanesi yüz liraydı. Yani istiyor musun? Burada var mı?
Bak.
Emin misin?
on bir otuz üç.
Biri büyük, biri küçükmüş arkadaşlar. Şöyle iki tane de bundan aldım. Bunlar hep lazım olan şeylerdi. Sonra yine buradaki ev için şöyle yumurta sürme fırça yoktu. Yağ yumurta.
Güzelmiş ama.
Hı hı. Silikon fırça aldım. Sonra şu, şu tarz kaselerim yine yoktu bak. Su akmış, dökülmüş, hep ıslanmış. Şöyle bir salata kasesi aldım. Orta boy. Tam bize kadar, bize yetecek kadar. Lazımdı bu da. Hep yani vardı da anne, hep aldık aldık ya. Hiç şeyim kalmamış artık. Alasım kalmamıştı. Sonra bunu da İstanbul'a aldım. İstanbul'da böyle sürahim yok arkadaşlar. Yani var da e, nasıl denir?
Anne ben çıkartacağım.
Misafir bardaklarımın falan sürahisi var.
Ben
O yüzden bu sürahi çok hoşuma gitti. Lazım oluyor orada da. O yüzden şöyle bir sürahi aldım. Başka ne aldık kızım?
Anne aldık. Benim için mi?
Senin için de kızım için de bak anneannesini aldık. Kendi seçti. Ta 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 ta.
Harika.
Önlük al. Bir de suluk aldık. Nerede Zeynep hala sulu?
Orada.
Getirir misin? Gösterelim onu da. Koş. Alışverişimiz böyleydi. Üst katı da açılmış anne ama yeni koyuyorlardı daha. Bir de Zeynep halaya şöyle bir suluk aldık. Bunu kendi seçti.
Nasıl yeni kuruyorlar? Geçen ben gittiğimde dolaştım.
Boştu ama yeni koyuyorlardı eşyaları. Ya da boşaldı mı acaba?
Boşalmıştır.
Hmm.
Anne yönlük.
Hı?
Yönlük var kendimi sev.
Bir de bunu aldım. Alışverişimiz bu kadardı.
Nereye gitti?
Dur devireceğiz arabayı.
Yoruldu ya.
Yok yok.
<laughs>
Çıkıyor hep.
Bir şey olmaz. Soframızı kurduk şimdi. Akşam yemeğini yiyoruz. Patoz geldi arkadaşlar. Şu kadarcık fındığımızı patoza vereceğiz. Ama mecbur tabii yani.
Geldim anne.
Bak sen hiç patoz gördün mü? Bu fındığı veriyoruz.
Traktöre bir binelim.
Ha bibi.
Ben veriyorum.
Hayatımda ilk defa traktöre biniyorum ha.
Ha.
Allah o ne be?
<laughs> Dur aşkım. Evet, patoz. Patoz başlıyor. Şimdi buradan hortumla çekecek. Oradan da verecek arkadaşlar. Orayı da size göstereceğim. Ama çok toz oluyor. O yüzden benim burada çok durmamam lazım. Biliyorsunuz zaten alerjim çok kötü durumda.
Ayarlıyor.
Şimdi size de göstereceğim nasıl olduğunu.
Bak anne resmi çeksin.
Evet Zeynep ayağa otursana çekeyim hadi.
Otur Zeynep hala.
Hadi.
Ama.
Hı hı.
Buraya otur otur.
Fındığın üstüne otur.
Otur anneanne.
Çuvalları şöyle koyuyorlar. Şimdi buradan alınan fındık oraya tane olarak gidecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Hep bize yapıyor ha.
Bakalım kaç çuval. İki çuval falan çıkar.
Bunlar da şurada çok güzel.
Bundan sonraki mesleğimiz fındık.
Ha.
Babaanne bundan sonra fındık işine giriyoruz.
Gir. Bak da size biliyorum.
Bir tane de bu makineden alacağız.
Oo, çok korkturdun sen birden.
Süpürge gibi gördün mü? Niye?
Değil mi?
Arkadaşlar şimdi biz eve geldik çoktandır. Maç varmış. Maç izliyor babamlar.
Bunlar yetersiz.
Ha?
Bunlar yetersiz. Yetersiz bakiye.
O kadar elimizde onlar var baba, yapacak bir şey.
Alacaksın. O zaman beni davet etmeyeceğim.
Alamadık. Bitti. Karpuz var, keseyim mi?
He, o çengelde kavurmayacağım.
<laughs> Ne vereceğim?
Allah Allah.
Ay, ne diyorlar babaanne bunlar? Ha?
Şaka yapıyorlar.
Allah Allah. Ya ciddiyse?
Ciddi değil. Olamaz.
Hmm, peki.